Herkese selamlar. Bugün yine dünyanın en küçük ürünlerini incelemeye devam ediyoruz. Bu videonun part 1'i vardı. İzlemeyenler için yukarıda çıkacak. Bu videodan sonra onu izleyebilirsiniz. Herhangi bir olay örgüsü yok. Yani 2'den sonra 1'i de izleyebilirsiniz dediğim gibi. Diğer videoda olduğu gibi bu videoda da 7 tane dünyanın en küçük ürününü inceleyeceğiz. Bayağı değişik şeyler var. Dünyanın en küçük blender'ı var. Dünyanın en küçük aksiyon kamerası var. İlgimi çekenleri söylüyorum. Dünyanın en küçük Game Boy'u var. Bu bayağı küçük ve içinde 50 tane oyun varmış. Diğerlerini söylemeyeyim. Kralı çağıralım. Her zamanki gibi videoya direkt geçelim. Hadi bakalım. Açık mı mikrofonun?
Açık.
Şimdi neden böyle kör gibi buraya oturdu <laughs> merak edenleriniz vardır.
Evet, ameliyat oldum gözlerimden. Eğer rahatsız etmezse zaten kan çanağı gibi gözlüksüz yapacağım.
Bence gider ya.
Yok, gider gider.
Işıklara çok bakma işte. Benim ışığımdan bir şey olmuyorsa. Evet, Seçkin Baba'yı tanımayanlar vardır. Videoyu ilk defa izleyenler vardır. Çok saçma oldu. Beni ilk defa izleyenler vardır. Denk gelmemiş olabilir. Kendisi Almancı bir abimiz. Kendisinde YouTube kanalı var. Her yerde çıkacak. Aşağıda açıklamada bile var.
Teşekkürler, beklerim.
<laughs> Kahvehane işletiyor sanki. <laughs> Hangisiyle başlayalım? Dur şimdi şöyle bir sürelim.
Sür.
Yukarıdaki de parlıyor ışıktan. Helal edin.
Elektronik ağırlıklı.
Elektronikle başlayalım bence de. Benim de içimden o geçti.
Harbi mi? Kalp kalbe karşı derler.
Vallahi billahi.
Ben seni videoda öpeceğim. Bu nedir Mert Bey?
Bu bir boombox. Zaten yazıyor burada kablosuz hoparlör. Aa, şaka mısın be? Pilli değil bu bak, USB şarjlı. İnşallah şarjı vardır bu arada. Böyle boombox şeklinde eski tarzdaki büyük teyplere benziyor.
Var mı senin böyle teybin?
Ben küçüğüm oğlum.
Benim vardı. Cengiz Kurtoğlu dinlerdik.
<laughs> Arkadaş ya bu nasıl bir şey ya?
Bizim dönemimiz öyleydi.
Millet Amerika'da zenciler burasına koyup geziyorlar. Rap dinliyorlar, hip hop dinliyorlar. Cengiz Kurtoğlu ne ya? Ama böyle gözüktüğüne bakmayın ha. Tam bir Alaturka. Tam. İnşallah açacağım. Ana! Çok tatlı. Evet. İki tane hoparlörü var. İkisi de gerçek mi acaba? Açılmıyordu. Tuşlarına da basılmıyor. Ama yukarıda tuşlar var. Bunlar aktif. Arkasında micro USB şarj girişi var. Keşke tip C olsaydı. Made in China yazıyor zaten. Açalım mı?
Gönder gelsin.
Power tuşuna basıyorum.
A few moments later.
Ya yapmayın ya. Tahmin ettim şarj olmayacağını. İnşallah şarj yoktur.
İnşallah. <laughs> Şöyle yap, tık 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 yap. Şimdi bas o zaman.
Bu nasıl bir totem ya?
Ver ben açayım.
Yok oğlum. Ver ben açayım, ne demek? Bir tane açma kapama tuşu var. Basıyorum ya. Basılı tutuyorum ya.
Belki bir şeye basacağım, açılacak. Ver. Ver açayım ver.
Şarjı takacağım. Hayır be. Tamam, olurken başka bir şeye geçelim bence.
Tamam.
Zaten bir 5-10 dakika şarj olsa yeter.
Gönderiyorum.
Ne geliyor acaba? Vay. Bunu bayağı merak ediyordum. Dünyanın en küçük Rubik küpü. Ve şuraya da yazmışlar. Harbiden çalışıyor diye.
Ceviz kadar bir şey ya.
Ceviz bundan büyük.
Ama böyle küçük cevizler de var.
Aç da görelim. <laughs> Ya sen gelince benim terbiyem bozuluyor ya.
İçinden geliyor. Benlik bir şey yok. Ben ateşleyebilirim sadece. Şuradan.
Allah gitti milyar dolarlık şey. Abi küçücük. Şu kadar. Evet. Şöyle gösterelim.
Kaçlı ama?
9'lu işte.
9'lu. Ama bunların büyükleri de var değil mi? 12'li.
Var tabii var. Rahat dönüyor mu bakalım?
Bozarsan bir daha toparlayamazsın, söylüyorum.
Ben Rubik küp çözebiliyorum.
Ver bozayım o zaman.
Hayır. <laughs> İnternetten bakarak yaptım bir kere ama. Yıllar öncesinde.
Öyle bir çözebiliyorum dedin ki böyle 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 tek elinle oluyor.
Bunu tek elle yapamazsın. Hem çok küçük hem diğer Rubik küpler gibi çat çut dönmüyor.
Finalde parmaklar böyle kalıyormuş. <laughs>
<laughs> Benim zaten öyle baksana abi, hepsi yamuk. Tüm parmaklarım yamuk abi bak.
Birader şunun tatlılığına baksana.
Şu...
<laughs>
<laughs> Abi karşıyı gösterirken sağa gösteriyorum.
Çalışıyor mu?
Ya çalışıyor işte. Çeviriyorsun böyle. Lan keşke yapmayı biraz öğrenseydik ya. Dur hep böyle çevireyim de <laughs> bozulmasın. Bak gördün mü?
Gitti bile.
Ne gitti oğlum?
Bozuldu.
Ne gelecek şimdi yerine?
Evet.
<laughs> Ben iki tane şey çevirdim zaten. Ya bu kadar.
Bu kadar.
Ama çok güzelmiş ha.
Rubik. Evet, güzel.
Bunun kediler var ya, benim paramparça eder bunu ha. 3.
Gelsin mi?
Hadi. Ne geliyor acaba? Gelsin mi diyordum.
Evet, biraz heyecanlanalım, biraz keyif artsın.
Sina Özer'i çağıralım, bir şov yapsın burada. Ya bıçak olsaymış iyiymiş. Bu arada bıçak konur ya. Ama o kadar gücü yetmez tabii çevirmek için.
Dön,
Bu karıştırıcı.
Şey yaparsın, Suki'ye smoothie yaparsın.
Dedin, yemek verildi otomatik. Her şeyimiz teknolojik abi. Kedinin mama kabı bile otomatik yem veriyor. Açıyoruz. Allah kırıldı.
Gitti.
Oho oğlum yine vida mida bir şey koymuşlar ya.
Vida isteyeceksin. Pil isteyeceksin.
12 seconds later.
Terledin hemen 2 dakikada.
Terletiyorsun beni.
Bak sonra ben bozuldum.
Buyurun.
Ya şu vidayı anlamıyorum ben ya. Neden vida koyarsın?
Çocuklar ellemesin diye.
Ya biraz şöyle kaysam.
Ya kardeşim.
Baba dokunmayalım ya.
<laughs> Temas yok ha.
Gerçekten yani inceleme kanallarının şeyi olacağız yani. Evet. Pilleri takıyoruz. Vay şu an. Aa, kademesi de var. Aç bakayım onu. Bir kapama tuşu var. 1 ve 2 var. Kademe farkı zaten anlaşılıyordur. Açma tuşu yok. Direkt bastığınızda çalışıyor. Hatta göstereyim şöyle bir. 1'de dönüyor. Off dediğinizde duruyor. 2'ye basıyorum. 2 bayağı hızlı bu arada.
İkili acılı ezme bile yapılır valla.
Bakalım.
<laughs>
Şöyle oturttuk. Suyumuzu döküyoruz.
Yemek tarifi veriyor gibi oldu.
Şöyle. Kapağını da kapatıyorum. Oğlum bu taşırır gibi geldi bana ya.
Şöyle tut bence parmağını.
Şuradan yok tutacağım zaten de. Bir de yapıyorum.
<laughs> Çok iyi.
Oha! 2'ye alıyorum.
Girdap oldu.
Oğlum bildiğin felaket karıştırdı lan. Aa.
Sen bunu spora götür.
Dur bakayım şimdi eritecek mi protein tozunun içinde? Hafif tortusu kaldı. Şöyle göstereyim. Bak girdaba bak içindeki. Bu ikinci kademe bir alıyorum. Biraz daha yavaşlayacak.
İkiye alıyorum tekrar. Aa, beklentimden çok iyi bu arada. <laughs> Duyuyor musun sesi? İçiyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Aa, her şeyi şey yapmış.
Bakayım nasılmış tadı.
Ah.
Canım çekti lan, lıkır lıkır içiyor.
Neli bu? Söyle bakayım.
Aa. Yaban mersini, çilek.
Değil. Ahududu ve beyaz çikolata.
Yaban yaklaşmışım. Yaban mersini, ahududu. Kardeş gibiler zaten.
Bence artık şu hoparlörü deneyelim ya. Of. Tüm millet gördü.
Müziği ben açacağım ama.
Hayır. Telif yeriz. Dünyada böyle müzik zevki herhalde en tutuşmayan iki insanız.
Ya da keman var burada. Ne var ki burada? Yo, ben seviyorum senin dinlediğin müzikleri de en fazla bir iki parça dinleyebiliyorum.
Çalıştırıyorum.
<laughs>
Hay anasını satayım ya.
Bağlan. Şu an mavi yanıyor.
Tamam. Şöyle VS Boombox diye çıktı. Bağlandı da.
Orası ne öyle oğlum? Şeytan çocuğunu kaybetse bulamaz.
Gerçek bir inceleme kanalı olmak bunu gerektirir ve ben bunları ayda bir temizliyorum.
Bak gene kapandı. Bundan dolayı bu kapandı.
Ya abi bu ne ya? Sen ne dandik şeyler almışsın ya?
Sen seçtin kardeşim.
Yazıklar olsun ya. Baba bize kesintisiz bir güç kaynağı lazım.
Ben.
O zaman sana şunu dinletmek istiyorum. Her şeyin kurtarıcısı. Kesintisiz güç kaynağı.
Peşini kaybettim bak. Olan bütün neşemi indir gözlerinin hasreti.
Birader Blender'da rakı karıştıracağım şimdi ya.
Oo, ses falan açıyor.
Gitti bağlantı. Allah kahretsin ya. Neyse abi bu en sona bırakıyorum bunu. Bu şarj olsun. Bak tüm modum gitti ya.
Vereyim güzel bir şey, modun yerine gelsin.
Ver. Biliyorum ne geleceğini. Game Boy. Ya. Evet. Böyle minnacık bir Tetris aslında. Game Boy dedim ben de. Tetris bildiğiniz. 50'den fazla oyun varmış içinde.
Ama şey büyüklüğünde, anahtarlık büyüklüğünde değil mi?
Evet, anahtarlık büyüklüğünde işte batarya koyacakmışız. Include mu lan?
Batarya mı koyacağız? Koymayalım artık. Hepsine koyduk ya.
Ha tamam, varmış içinde. Batarya koruyucu var. Cover. Onu çekmemiz lazımmış. Çünkü bulamayız bunun pilini kolay kolay. Bak artı 8 yaşa oynayacağım. Pocket size. Arcade action.
Pocket size ne oluyor? Cep şeyi mi?
Cep boyu.
Dalgası.
Dalga dümeni. Ne diyorsunuz? Harbi anahtarlık gibi zaten. Şurada anahtarınızı takabilmeniz için gereken aparat da var.
Çek pimi baba.
Sen çek.
Çek.
Oo, çılgın geldi.
999 diyor oyun.
Evet, böyle minnacık tuşları da var. Bizim ellerle zor oynanır bu. İkimizin de dolma gibi.
Benim ellerim yok. Benim ellerim ince.
İnce mi?
Evet. Maşallah şey gibi. Bana zaten hep böyle kadın eli gibi elim var derlerdi. İnce benim ellerim. Bak mesela şu yüzüğü parmağını tak.
Zor girdi ama. Gördün mü? Bak sosis gibi oldu. Bak, bak benimki ne kadar.
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Şekil yaptın oğlum.
Hayda. Aa vallahi çıkmıyor.
Lap itfaiyeci taktiğiyle alırım ben onu oradan. <laughs> Önce parmağı kesiyoruz. <laughs> Sonra götürüp diktireceğiz.
Hayır böyle gerdirme şeyi var.
Sen itfaiyeci şeyini biliyor musun? Önce kesiyorlar. Sonra torbaya koyacağım parmağı.
<laughs>
Bak bak bana nasıl girip çıkıyor. Böyle böyle bak, görüyor musun? Senin parmakların çok kalın.
Yok baba benim parmak kabul etmiyor onu. Buraya gelmedik.
Oo. <laughs>
<laughs> Start diyelim. Wow.
O ne birader? Tank oyunu mu o?
Herhalde. Neyle atış yapacağız?
Büyük sağdakiyle.
Of, aldım onu. Oğlum çok zor şeyden bakarak oynamak.
E sen bir de kendi ekranına bakmayın. Tepe kamerasından oynuyorsun değil mi?
Tepe kamerasında tabii buraya baksam oynarım çok rahat.
Tetris aç bir tane.
Ya yedik onu. Öldür onu.
Şu an ne oluyor ben anlamadım.
Öldürüyorum işte hepsini, bak adam bırakmadım.
Sen hangisisin?
Şu yakışıklı olan. Aa yediler vallahi beni. Oyunları böyle geziyorsunuz. Harbi 49 tane mi 50 tane mi var bakalım.
999 yazıyordu ama bilmiyorum. 99 tane.
99 diyor. Ama aynı oyunlar dönüyordur ya. Atari'de de öyleydi.
Ha.
Bir giriyorsun 10.000 oyun diyor. 30 tane oyun tekrar tekrar. Yani birinci oyunla 31. oyun aynı.
Bizim arkadaş vardı. Pazarda zeytincilik yapıyordu. Siyah, yeşil zeytinden 30 çeşit zeytin çıkarıyordu oğlum.
Oğlum bir şey diyeceğim lan.
Ben zeytin dedim sana, sen anlamadın.
Oğlum aynı oyunlar aynı. <laughs>
Tamam işte zeytin gibi. Adam yeşil zeytinden kırma yapıyor. Şey zeytinyağlı yapıyor, soslu yapıyor, çekirdeğini çıkarıyor, çekirdeksiz diyor. Tosta basıyor, tost diyor.
Ya ne alakası var ya?
Onun gibi işte o da.
Aa speed level var lan. Nasıl geri çıkacağım lan? Ha tamam. Var var.
Aa bu oyun çok güzel.
Şimdi hakkını yedik ya. Şu rotate'e basmanız gerekiyormuş. Ne alakaysa insan başka bir tuş koyar. Bununla zorluk seviyelerini ayarlıyormuşsun. Oynuyorum be, helal et. Sonra sana vereceğim Tetris'i.
Hadi bakalım. Patlat. Bubble Peach miydi neydi bu? Bubble Beach. Ya kör oldum pikselden.
Ulan kameraya göstererek oynamak harbi zor ha. Delikanlı oyun ama. Böyle oyun. Sana Tetris açayım. Al hadi araba oynasın.
Nasıl geçeceğim oğlum oradan?
Sağa basacağım. Boş ver boş ver.
<laughs> Gözlerim görmüyor oğlum.
<laughs> Çok iyiydi. <laughs>
Ya.
Daha biraz önce asansörde lazer yaptırdı gözlerine. Aa, fişek gibi görüyorum diyor. Farklı bir şekilde söyledi bu arada. Bayağı argo bir şekilde ama.
Ama sulandı ışıklardan.
Hadi kral.
Veriyorum.
Ver. Sırada Monopoly. Çok acayip. Çok küçük olmuş. Aa, aa! Arkada piyonları, zarı falan, kartları, paraları hepsi gözüküyor.
Hadi bakalım.
Oğlum bir şeyler düştü. Her şeyi çıkartıyorum.
Tek zar mı var? Barbut atardık. Çift var.
Bir dakika oynama oğlum. Evet, şöyle bir monopolimiz var. Aa, ben ayıktım şu an bunu bak. Bunu böyle çıkartıyorsun.
Kızmadım.
Bunu böyle katlıyorsun. İçine koyuyorsun.
Götürüyorsun.
Diğerlerini de pıt pıt içine atıp pıst, güzelmiş. Ben bunu niye çıkarttım ya? Abi şöyle göstereyim. Paralara bak Allah aşkına. Buna bir şarkı gelir senden ya. Nerede yedin paraları? Söyle söyle.
Söyle, söyle.
Kartlar burada.
Cezalar, mezalar, şeylerin kiraları.
İngilizce bu arada. Türkçe değil.
Makro olmasa okuyamayacağız. Burada da evler var.
Evler var, şapkalar, piyonlar, her şey var.
Piyonlar. Burada zarlarımız.
Oğlum bu arada minyatür minyatür yapmışlar bak.
Dinozor mu?
Bak dinozor abi.
Oha!
Bu da ördek.
Ördek.
Uğraşmışlar harbiden.
Uğraşmışlar evet.
Böyle pıt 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 oynuyorsun. Çok zor oynarsın.
Nasıl oynayacaksın kardeş? Çok zor yani.
Ama oynarsın bu arada.
İlk bölümde Jenga oynamıştık. Ona da öyle diyorduk <laughs> ama tıkır tıkır oynadık.
At bakayım, akşam yemeğine zar atalım.
Hadi bak.
Ufak bir kumar çevirelim.
Tamam.
Çift mi atalım tek mi?
Büyük atan mı alır? Çift.
Büyük atan kazanıyor, küçük atan alıyor.
Tamam.
Çift zar atıyorum.
Nasıl çift? İki zar aç, iki zar atacaksın.
Tamam.
Tek değil.
Çift 2 demek.
Tamam hadi.
<laughs> 10 geldi, şöyle koyalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Tutarak at.
Neyi tutuyorum? Zarımı ayarladım elimde. 2 zara 100.000 oldu. <laughs> Kardeşim akşam sushi yemeye götür beni.
Tamam gidelim.
<laughs> Akşam balık ekmek yiyoruz. <laughs> Yolla.
Yolluyorum.
Vay vay vay. Bu da dünyanın en küçük gamepad'i. Vay, bu da USB şarjlıymış. Umarım diğeri gibi olmaz yani. Şöyle de yazmışlar. Wireless Game Controller. iOS, Android, PC. Bunlarla uyumluymuş. 30 feet'te range'i varmış.
Yani 20 metre gibi bir şey.
10.
10 mu?
Oğlum bu arada bir şey söyleyeyim, çok güzel bir icat bence.
Bak hem çok güzel bir hem de bak malzeme kalitesi falan diğerlerine göre daha iyi geldi bana.
Evet. Çok daha iyi. Yani yine aşırı bir kalite yok ama diğerlerine göre çok iyi. Diğerleri çöp ya.
Evet.
Bak baba burada X'i var, yuvarlağı, karesi, üçgeni, her şeyi var. Startı var, select'i var.
Yuvarlağı nerede acaba?
Joystick'i de çok güzelmiş bu arada.
Hissiyatı mı? Ben dönerim bilirsin.
Yaylı bir de böyle zıp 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 kalmıyor. Anahtarlık olarak da kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Öncesinde kullanım talimatlarına bakalım. To power on gamepad, press start button for 3 seconds until blue LED it's on. 3 saniye basılı tut babam dedi. Mavi ışık yanana kadar dedi. Burada switch var herhalde. Şu neymiş bu?
3 weeks later.
Ver ben yapayım.
Sıkıldım. Ya ver ben yapayım deyip hiçbir sonuca ulaşmaman peki.
Ver ulaşacağım. Ver ulaşacağım.
Evet. Cihazı çalıştırabildik sonunda.
Abi hepsi mi boş çıkar ya? Boş çıkıyor, çalışmıyor. Baya bir üzdü.
Şurada Mini Plus yazıyor. Budur herhalde. Evet, bu.
Baby, I just wanna be alone. I don't need your company, stop blowing up.
Temple Run indireceğim. Bunun ayarını yapmak lazım. Bu.
Uçacaksın.
O hareket edemiyorum ki. Yok. Olmuyor.
Müzik değiştirebiliyoruz.
Evet, müzik değiştirebiliyorsun, ses açıp kısabiliyorsun, tamam.
Fotoğraf çekiliyor mu bakalım?
Çekilir çekilir.
Hangisiydi ama? Çekti vallahi. Evet.
O da fiyasko.
Yolluyorum. Fiyasko. Yani belki kontrol ayarı yapılan bir oyun varsa oynanabilir de ben hiç oyundan anlamadığım için.
Ben de anlamıyorum oyununu.
O yüzden gönder.
Gönderdik.
Yolla. Evet. En başta söylemiştim. Dünyanın en küçük aksiyon kamerası. Full HD çekebiliyormuş. Şu küçücük sensörlerin nasıl etkisi olacak bilmiyorum.
Aparat.
Aa, arkada aparatları falan da var.
Dolu dolu. Dünyanın en küçük kamerası değil bu arada. Aksiyon kamerası. Yoksa böyle çok ufak şeyler var.
Tabii. Kalemin içine gizlenir.
Kalemin içinde falan filan.
Sapıklar kullanır onu, bilirsin.
Evet.
Ana minnak. Çok güzel lan dokusu, dokun.
Kuçu kuçu kuçu. Çok tatlı ve çok hafif.
Ya birader bir deneyelim öyle oyna ya. Bozulacak küçücük şey. Tipini de göstereyim. Fena.
Cipsten çıkmış gibi değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada işte açma kapama tuşu, M tuşu, mod mu bilmiyorum artık.
60 kare mi çekiyor?
60 kare çekiyor. 15 FPS falan olacak bence. Bakarız bu arada kayıt aldıktan sonra. Şurada şarj girişi var, yanında da micro SD şarj girişi var. Şarj girişi diyorum, kart girişi. Hiç de uyarmıyorsun ha. Açmayı deniyorum.
Many months later.
Ya birader siz çete misiniz ya? Allah Allah. İçinden şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. İşte tutturmak için aparatlar. Böyle şu babaşkoyu alıyorsunuz şuradan. Oturacak inşallah. Heh.
Sonra saçınıza.
Şöyle. Saç mı?
Baksan saç tokası gibi.
Abi o cep tokasıdır o. Bir yere iliştiriyorsunuz. Yine iyi ben çalıştırırım demedim.
Denedim ama salaktan.
Işığı yandı.
<laughs> Önce kartı tak bence. İyi, güzelliğe bak.
Kartı içine taktık. Çalıştırıyorum.
Abi çalıştıramadım.
Seçkin abi bunlar Amerika'da mıydı?
Amerika'dan bize değdirdiler yemin ediyorum. <laughs>
Şöyle yapalım. Onu da çalıştıramadık abi. Nerede böyle kendinden bataryalı bir şey varsa elimizde patladı. Keşke pilli yapsalarmış yani.
Evet.
Yine o da şarjda. Şarj olursa hemen çektiğimiz görüntüleri getireceğiz. İzlersiniz. Getirmezsek demek ki çalışmamıştır. Oğlum ne güzel başladık. Keyfimizi kaçırdı her şey ya.
Vallahi billahi. Blender'la çok güzel ilerledik. Her şey çok güzeldi ama.
Güzel başladık böyle gitti ya.
Evet. Bazen olabiliyor ama ben sebebini söyledim Mert'e de. Sebebi bu ürünler çok durmuş. Yani kenarda, depoda. Evet abi, bataryalar kurumuş resmen.
Olabilir. Ama kamera çalışırsa bir tek o çalışmıyor olacak. Şey de çalıştı çünkü. Controller da çalıştı.
Evet, controller da çalıştı.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim söylemek istediğim çok şey var. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok çok teşekkürler. Benim kanalıma da abone olursanız Allah gönlünüze göre versin. Her şey istediğiniz gibi olsun inşallah.
Ben burayı koymuyorum abi.
<laughs> Niye?
Abi bu ne ya?
<laughs> Niye?
Allah tuttuğun altın etsin diye bir... <laughs> El aç bir de ya, Allah'ım yarabbim ya.
Şaka yapıyorum. Buraya kadar kardeşim ve beni izlediyseniz çok çok teşekkürler. Benim de kanalım var. Tabii ki bir yerlerden gidip abone olursanız sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkürler.
Bir yerlerden değil, aşağıda açıklama kısmından gidebilirsiniz direkt. Evet, güzel, biraz da can sıkıcı bir videoydu ama bence bazı kısımları eğlenceliydi.
Evet, evet.
Çünkü biz yaptık. Böyle durduğuna bakmayın ha, iki tane çocuk babası. Hiç inanasım gelmemişti ilk tanıdığımda ya.
Değil mi? Olsun.
Evet hadi neyse, kaçıyoruz artık biz. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.